Merhabalar sevgili arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yaprak Saz ve Müzik Evi'nden sevgiler, saygılar. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayalım. Yorumlarınız bizim için çok değerli. Evet, bugünkü videomuzda elektro bağlamamızın fix tabakasını yapacağız birlikte. Fix tabakamızı geçen sefer cilalamıştık, hazırlamıştık, zımparasını yapmıştık. Bugün de yerlerini açıp montajını yapacağız birlikte. Daha önceden hazırlamış olduğumuz kalıbımız var. Bununla üstünden yerlerini işaretleyeceğiz. Özellikle tel kısmının geleceği yerler çok önemli. Aynı şekilde yapmazsak teller ya içeride kalır ya dışarı çıkar. O yüzden tam anlamıyla ideal bir şekilde işaretlememiz lazım. Şu an yerleri bizden işaretleyeceğim, çizeceğim. Tam merkezi belli olsun diye yine kalemle de işaretlemek istiyorum. Evet. Tablamızın fixlerin geleceği yerlerini işaretlemiş olduk. Şimdi ben bunları kıl testeresiyle keseceğim içlerini. Matkapla da deleceğiz. Fixlerimizin yeri belli olmuş olacak. Normalde biz artık bunları lazerde kesiyoruz. Şöyle arkadaşlar gösterelim. Daha önceden hazırladığımız ölçülerimiz var. Lazerde kayıtlı götürüyoruz, malzemeyi koyuyoruz. Lazer aynı yerinden kesiyor. Yine bunlar da o şekilde başka bağlamalarımızın fix tabakaları. Bunları da paylaşmak istedim ben sizinle. Dediğim gibi normalde lazerle yapabiliriz. Ama ben bu bağlamamızı manuel, yani elle yapmak istedim. Lazeri uzak olan olmayan arkadaşlarımız nasıl yaparlar? Ya da biz eskiden nasıl yapıyorduk, o şekilde yapmak istedim. O yüzden hepsini manuel elle çalışacağım arkadaşlar. Matkabı kaydırmamak için merkezlerinden biz de şöyle bir işaretleyeceğim önce. 4,5 milimlik matkap ucumuzla deliklerimizi açacağız.
Arkadaşlar bu arada yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızın hepsini okuyorum. Yalnız kanalımızı yöneten benim oğlum, her gün görüşemiyoruz. Görüşemediğimiz için çok çabuk cevaplayamıyorum. Bir araya geldiğimizde en kısa zamanda oğlumla yorumlarınıza cevap vermeye çalışıyorum elimden geldiği kadar. Hazır konuya girmişken bazı arkadaşlarım da videoları tamamen izlemeden yorum yapmışlar. Aslında sorduğu soruların cevapları videomuzun içerisinde var. Videomuzun tamamını izlerseniz sorulara da cevap alacaksınız, bazı sorulara. Örneğin geçen bir tane divan bağlamamıza kafes takmıştık. Yazık ettin ustam demiş arkadaşımın bir tanesi. Keşke delmeseydin falan tekneyi. Evet, ben de sevmiyorum. Oyma teknelere yana kafes takmayı ben de sevmiyorum ama kullanıcı arkadaşım eğer isterse bile illa da yapalım ustam istiyorum derse bizim elimizden bir şey gelmiyor arkadaşlar. Bağlamayı çalan kardeşim, arkadaşım o şekil bir uygulama istemişti bizden. O yüzden biz de onun sazına hem ön tarafına hem arka tarafına, yan tarafına kafes taktık. Döner kafes taktık arkadaşlar. Burada arkadaşımın yorumunu da cevaplamış olayım. Vidasının geleceği yerleri şöyle delmiş olduk merkezlerinden. Şimdi ben birer tane de tel kısmının geldiği kısımlara delik açacağım. Kıl testeresinin içerisine girmesi için. Ona da 1 milim matkap ucunu takıp birer delik deldikten sonra kıl testeresinin içine takıp kıl testeresiyle keseceğiz. Bazı videolarımız kısa oluyor. Arkadaşlarımız ona da yorum yapmışlar. Evet arkadaşlar, bazı videolarımız maalesef kısa. Daha doğrusu 20 dakika ile yarım saat içerisinde bir video hazırlamaya çalışıyoruz. Çok sıkıcı olmasın diye. Gösterdiğiniz ilgi alakadan dolayı tekrar ben teşekkür ediyorum yine. Diğer videolarımızda yine arkadaşlarımızın istekleri olmuş. Hepsini yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Bağlamayla alakalı tüm detayları birlikte yapmaya çalışacağız. Onu da yine söyleyeyim. İleriki zamanlarda zaten daha önce söylemiştim, bir canlı program yapmayı, canlı yayın yapmayı düşünüyoruz. Onu size daha önceden bildireceğiz. Sormak istediğiniz tüm soruları orada cevaplamaya çalışacağım.
Evet, fix tabakamızın vida deliklerini deldik. Şimdi de tel kısımlarını kıl testeresiyle çıkartacağız. İsterseniz bunları ince frezeyle, ince freze ucuyla bunu sabitleyip şöyle, o şekilde de yaptım ben çünkü. Bunu sabitleyip içerisinden ince frezeyle, freze ucuyla da geçip çıkartabilirsiniz. Ya da matkap ucuyla böyle ufak ufak delip eğeyle düzeltebilirsiniz. Ya da kıl testeresiyle dediğim gibi daha basit ve düzgün bir şekilde alabilirsiniz. Şöyle tablamızı kıl testeresinin içine taktık. Ben böyle de bir küçük aparat yaptım şöyle. Ucu V şeklinde. Rahat çalışabileyim diye. Buradan ben çizgilerin içinden, iç kısmından o tel kısmının geleceği yerleri çıkartacağım. Kıl testeremiz de bayağı körelmiş aslında, değişmesi lazım. Kırıldığı yere kadar devam edelim bakalım. Bu arada birçok arkadaşım geçmiş olsun dileklerinde bulunmuşlar. Ayrı ayrı hepsine çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Çok sağ olun. Allah razı olsun hepinizden. Evet, bir tanesini kestik. Sırayla hepsini böyle tek tek. Aslında kıl testeresi makinamız da var ama ben böyle elde çalışmayı daha çok seviyorum. Hem de kısa bir işlem olduğu için daha rahat gibi hissediyorum.
Evet, güzel. Evet sevgili arkadaşlar, 3-5 dakika gibi bir zamanda böyle manuel olarak fix tabakamızı hazırlamış olduk. Şimdi bunu biz ince bir zımpara yaptıktan sonra keçemizde parlatacağız. Ondan sonra fixlerimizi yerine yerleştireceğiz. 220 numaralı zımparayla çiziklerini alıyorum önce. Evet, şimdi son olarak da çelik yünüyle üzerlerinden geçeceğim. Çizik kalmış mı diye şöyle kontrol ettikten sonra tabakamızı parlatacağız. Evet, güzel görünüyor.
Şöyle ışıkta baktığımız zaman çizikler kalmamış. Güzel parlıyor. Evet. Polisajımızı da yaptık. Güzel parladı. Şimdi fixlerimizi üzerine yerleştirebiliriz. Fixlerimizi takmadan önce şöyle yıldız uçlu tornavida ucuyla ben havşa açacağım. Vidalarını takarken hem çatlayıp kırılmasın hem de daha güzel otursun diye yerine havşa açıyoruz. Aynı şekilde arka kısmına da yukarıda havada kalmasın vidalar diye. Evet. Şöyle polişli bezimizle de son olarak pastadan kalan tozları alsın. Daha da parlak görünsün diye bir pastacılığa yapıyoruz şöyle. Evet, ayna gibi oldu. Güzel. Fixlerimizi yerine yerleştirmeden önce alt kısmından şöyle bir topraklama hattı çekeceğiz. Bağlantımıza montaj yapmak için toprak hattını tellere vereceğiz. Şu kadar bir kablomuz yeterli. Bunu şöyle en sondaki bam telinin geleceği, kalın bam telinin geleceği yere doğru uzatıyoruz. Fazla dışarıya bırakmadan. Öncelikle bam telimizin fiksini takıyoruz. Gördüğünüz üzere tam anlamıyla havşaları açtığımız için oturdu yerlerine.
Çizdirmeden şöyle küçükçe bir boşluğunu da alacağız. Fazla sıkıp polyesterimizi de çatlatmayacağız. Evet. Alttaki toprak hattımızı da tutmuş oldu bu anlamda. Bu arada fixlerin vidaları o kadar hassas ki bunları birbirine karıştırmamak gerekiyor. Hangisinden çıktıysa aynı şekilde yerine montaj yapmak lazım. Yoksa çok hassaslar. İçinde birdenbire yalama olup boşa dönüyor. Şöyle karga burnuyla çizdirmeden yavaşça yine boşluğunu alacağız. Bir tane de bu başa atalım. Toprak hattımızı şöyle sabitleyelim. Daha rahat çalışalım. Eskiden parmaklarımıza kablo bağlardık. Diğer ucunu da jack girişine veya jack'ın ucuna takardık ki dip gürültüsünü kessin diye arkadaşlar. Elektrik sistemindeki topraklama hattı bazı yerlerde çok az yetmediği için cihazlarda dip gürültüsü yapıyordu. Toprak sesi çıkıyordu alttan. O yüzden parmaklarımıza sarıyorduk. Şimdi onun yerine biz böyle fix tabakasının altından böyle bir toprak hattı çekip diğer ucunu da yine bağlantı tabakamızda toprağa bağlıyoruz. Herhangi bir toprak hattına bağladığımız zaman direkt topraklama hattı tellere geçmiş oluyor. Telleri tuttuğumuz zaman da o dip gürültüsü kesilmiş oluyor nispeten. Ama bağlantımız zaten düzgün olduğu zaman o dip gürültüsü de çıkmıyor. Bağlantıyı çok güzel yapmak gerekiyor. Son fiksimizi de taktık arkadaşlar.
Şöyle boşluklara kalanları da kontrol edeceğim ben. Varsa sıkacağım. Evet, fix tabakamız da hazır olmuş oldu. Aynı anda topraklama hattımızı da alttan bağladık. Bir daha uğraşmayacağız ona da. Yine bağlantımızı da yapmıştık geçen bölümde. İkisi de aynı takım bir şekilde çok güzel bir görünüme sahip oldular. Evet sevgili arkadaşlar, bu videomuzda da biz elektro bağlamamızın fix tablasını yapmış olduk. Bir dahaki videomuzda yine elektromuza kalmış olduğumuz yerden devam edeceğiz. Birlikte elektromuzu bitirmeye devam edeceğiz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Yorumlarınız bizim için çok değerli arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım lütfen. Hoşça kalın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.